Berat başla. Bu parkuru ilk önce kim geçerse Buğra abi.
Evet.
Büyük ödül onun.
Büyük ödül ne?
Büyük ödül sürpriz. Söylemem.
Tamam.
Videonun sonunda söyleyeceğim. Berat bu taraftan. O taraftan mı geçiyorsun? Evet o taraftan doğru, pardon ben karıştırdım.
O taraftan.
Arkadaşlar Berat zorlu parkuru geçiyor. Tutunacak yer yok. Aferin Berat'a. Geç bakayım oradan da atla. Hoppa. Şimdi bu tarafa geleceğim. Bu tarafa gel gel gel.
Bu tarafa.
Buradan geliyorsun.
Üstteki ipe tutunabilirsin.
Geliyorsun.
Üstteki.
Hayır oradan değil, oradan değil. Buradan buradan. Bak şuradan geçeceksin. Evet. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Düşen kaybeder. Düşen kaybeder.
Düşen kaybeder.
Düşen baştan başlar. En baştan.
Baştan mı?
Evet. Hadi bakalım Berat. Düşen en baştan başlar. Bakalım bu parkuru Buğra abi mi kazanacak, Berat mı kazanacak? Berat çok hızlı.
Çok sallanıyor.
Buğra abi 3 saat 4 saat soru çözdüğü için çok uyuşuk. <laughs> Buğra abinin beyni yanmış. Evet Berat mı kazanacak, Buğra abi mi kazanacak? Bu taraftan. Evet o taraftan Berat, o taraftan.
Hayır.
Oo orası çok zor. Berat sıkı tutunman lazım. Berat düşersen en baştan başlarsın.
Baba ben düşüyorum. Dur bir dakika.
Buğra abi düşme. Berat'ı da şaşırtma. Allah Berat düşüyor.
Berat düştü.
Berat'ın gidişine bakın arkadaşlar. Nasıl gidiyor? Aferin sana Berat. Arkadaşlar Berat ip üstünde yürüyor. Buğra abi daha geride kaldı. Buğra abi sallama fazla, Berat düşmesin. Hemen yandaki parkura çıkıyorsun Berat.
<laughs>
Aferin. Şimdi bu tarafa doğru gidiyorsun. Gidiyorsun. Berat sen abiyi bekleme, devam et. Bu parkuru düşmeden sallanıyor Berat.
Berat üstünde ip var.
Üstünde ip var.
Kolunun üstünde ip var. Kolunun üstünde.
Devam Berat. Devam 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 devam. Oo burada da çok zor bir parkur var.
Baba düşeceğim.
Baksanıza. <laughs> Buğra düşme Buğra. <laughs> Berat aradan gir. Buğra yavaş. <laughs> Buğra adımını at, çık karşıya.
<laughs> Atamıyorum.
Bak bak Berat çözdü olayı. Berat gel bu tarafa doğru. Gel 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 gel. Burada bir örümcek ağı parkuru var. Çabuk gelin. Çabuk çabuk. Buğra sen ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar Buğra abinin soru çözmekten beyni yanmış. Parkuru tamamlayamıyor.
Gerçekten önce parkur oldu, önce oldu.
Hadi bakalım Berat. Burayı geçebileceğim mi? Hadi bakalım. Bir adım daha. Bir adım daha Berat. Berat düşer mi arkadaşlar? Bir adım daha Berat. Bir adım daha. Hadi bakalım bir adım daha, son bir tane kaldı. Buğra abi arkada geliyor. Buğra abi geliyor. Evet.
Gelemiyorum.
Buradan. Evet o parkuru düşmeden bu tarafa doğru tamamlamanız lazım. Hadi bakalım gel.
Aa, biz yanlış tarafa gidiyoruz.
Hadi Berat.
Sen geçebiliyorsun.
Devam devam, sen geçebiliyorsun. Berat şuradaki ağ var ya, ağın içine gireceksin, düşmesin Berat. Ağın içine atla Berat. Atla bu ağın içine.
Nasıl atlayacağım?
Gir gir gir. Bu şekilde atlayacak Berat biliyor. Buğra abi sen de atlayacaksın.
Hadi bakalım.
Dikkat et. Düşme. Düşen en baştan, ta en baştan başlar. Haberiniz olsun.
Oo.
Berat gel bu tarafa doğru. Berat örümcek ağını geçiyor arkadaşlar. Buğra abi arkasında geliyor. Berat bak bu tarafa geleceksin, tamam mı? Hadi bakalım. Buğra abi sallama. <laughs> Buğra abi düştü arkadaşlar. Buğra abinin gerçekten bugün 500 tane mi soru çözdün? Kaç tane soru çözdün?
400.
400 tane soru çözmüş arkadaşlar Buğra abi. Buğra abinin beyni yanmış.
Berat devam et. Tutunabilir misin? Berat şu ipi yakalayacaksın. Bak yakala. Yakala şu ipi. Heh, hadi bakalım. Devam. Aferin sana Berat. Berat'ın boyu anca yetişiyor Buğra abi. Buğra abi bence sen ipi tutma. İpi tutarsan Berat havaya kalkar.
Ben nasıl geçeceğim?
<laughs> Berat geçsin ondan sonra. Hadi bakalım. Berat şu örümcek ağından, bu örümcek ağından düşmeden bu tarafa doğru geleceksin, tamam mı?
Buradan değil mi?
Evet buradan.
Ha buradan.
Buradan düşmeden bu tarafa geleceksin. Bence. Hadi bakalım.
Ben orayı nasıl geçeceğim?
Bak Berat biliyor işi ya. Vallahi biliyor. Buğra abi sen de öbür taraftan dolan.
Dolanayım.
Yani örümcek ağından şey çık. Çık örümcek ağından.
Şuradan.
Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar Berat geçiyor. Berat kazanacak galiba bu yarışmayı arkadaşlar. Berat bitirmek üzere. Berat bitirmek üzere. Berat galiba hile mi yaptı? <laughs> Arkadaşlar tamam, bunu görmemezlikten geliyoruz. Çünkü Berat orayı dönemediği için. Evet Berat, o kütükten düşersen kaybedersin. Hadi devam. Devam. Bu tarafa doğru Berat. Evet parkurun sonuna geldik. Parkurun sonuna geldik Berat. Bu taraftan devam ediyorsun. Evet. Hadi bakalım gel. Gel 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 gel.
Yukarıda hiç paramı koyamayacağım.
Gel. Buraya çıkıyorsun, buraya çıkıyorsun. Parkurun sonuna geldik evet.
Buraya çıkıyoruz.
Buraya çıkıyorsun, çabuk ol. Buğra abi sana yetişti Berat. Çabuk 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 çabuk.
Oo, ben daha bunu yaparım.
Düz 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 düz. Düz geliyorsun. Şu kütüklerin üstüne çıkıyorsun. Hadi bakalım. Bir adım atıyorsun. Buğra abi düşme. Berat tutunacak bir yer yok. Dikkatli gidiyorsun. Bak parkurun sonu burası. Hadi bakalım. Az kaldı. Bir adım daha.
Berat dikkatli ol, yavaş.
Bir adım daha. Bir adım daha Berat. Buğra abi hemen arkanda. Berat kütüğe çıkıyorsun. Şöyle bu tarafa doğru geliyorsun. Gel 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 gel.
Orada hiç paramı koyamayacağım. Ben buraya geçemiyorum.
Evet bence sen tutunmadan geçebilirsin. Hadi bakalım.
Geçemiyorum zaten.
Arkadaşlar Berat tutunmadan geçebilir mi? Buğra abi tutunarak geçiyor Buğra abi. Berat tutunmadan geçebilir mi? Çok az kaldı Berat. Aferin sana. Şimdi bunun üstüne çıkıyorsun. Şu yaylı tahta var ya. Yaylı tahtanın üstüne çıkıyorsun.
Üstünde ip var.
Evet.
Ya çıkamıyorum buradan.
İp var.
O yüzden buraya çıkacağım.
Tamam Berat çıkamadığı için öyle çıkıyor. Ona bir hak veriyoruz. Yaylı tahtadan devam ediyorsun. Devam devam devam. Parkurun sonuna geldik.
Dur.
Evet şu tahtaların arasından geçiyorsun şimdi. Berat parkuru tamamlamak üzere, bitirmek üzere. Buğra abi orada cebelleşiyor. Berat kazandı Buğra abi. Buğra abi Berat kazandı. Çak oğlum. Oley.
Bekle.
Evet. Bu oyunun kazanan kim oldu Buğra abi?
Berat.
Berat oldu. Büyük ödülü açıklıyorum.
Açıkla.
Büyük ödül.
Şöyle.
Berat büyük ödülü açıklayacağım. Bir dinlersen.
Büyük ödülü sen kazandın.
Büyük ödül ne biliyor musun? Büyük ödül ne biliyor musun?
Ne?
Şu park. Şu park. Koşun bakalım. Hadi bakalım.
Oo, kocaman koş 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 koş.